Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yöreme ait güzel bir yemek tarifiyle selam veriyorum arkadaşlar. Bugün sizlere kuru fasulyeli mısır keşkeği yapıyoruz. Bizim yöremizin olmazsa olmazı, hele ki bu kış aylarında çok da güzel olur. Müthiş sos ile birlikte. Suyumuzu önceden ısıttım arkadaşlar. Hemen göz kararı tuzumuzu ilave ediyoruz. Göz kararı su koyduk biz arkadaşlar. Hemen mısır keşkeğimizi ilave ediyoruz.
Bir yarım saat önceden ıslattık anneciğim mısırlarımızı arkadaşlar. Güzelce yıkadık.
Daha kolay pişsin.
Evet.
5-6 defa yıkadım anne ben mısırımızı. Şimdi haşlamış olduğumuz kuru fasulyemizi ilave edeceğiz.
Bir saniye anneciğim, şöyle bir karıştırayım alttan üstten. Göreyim gözümle <laughs> ondan sonra.
<laughs> Ne göreceksin anne? Mısırlısı.
Haşladığımız
<laughs> Fasulyeyi ilave ediyoruz arkadaşlar. Önceden haşlamıştık. Şimdi bu güzelliklerimizi pişirmeye bırakıyoruz. Biz biraz yani video çektiğimiz için acele olsun diye düdüklüye koyduk. Güzelce pişeceğiz. Daha sonra üzerine sosunu yapacağız. Afiyetle akşama mis gibi bir keşkek yemiş olacağız. Pişsin, sizlere göstereyim. Arkadaşlar mısır keşkeğimizi görüyorsunuz. Çok güzel oldu. Düdüklümüzün ağzını açtık. Şimdi biraz da bu şekilde kaynasın. En son üzerinin soğanını yapacağız ve biraz da o şekilde kaynayacak. Daha sonra servise hazır olmuş olacak çorbamız. Çok keşkeğimiz çok da güzel olacak. İster çorba deyin, ister keşkek deyin, bizim yöremizde her türlü gidiyor. Vazgeçilmezimiz bu bizim. Sobanın üzerine koyarız. Akşama kadar tıkır tıkır pişer kendi halince. Akşamda mis gibi değil mi anne? Çok güzel olurdu. Hele ki sobada yapılan yemekler yani muhteşem oluyor. Yani bilenler bilir zaten, anlatmaya gerek yok.
yoğurtlusu da oluyor anneciğim, biliyorsun bunun.
Ramazan'da yapmıştık geçen sene.
Evet.
Bu sene de keşkeğini yapıyoruz. Şimdi güzelce kaynasın. Arkadaşlar keşkeğimizi aldık ocağımızdan. Şimdi üzerine sosunu yapıyoruz. Soğanımızı doğradık. Bir tane küçük soğan doğradık arkadaşlar. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağımızı koyduk. Şimdi güzelce soğanımızı soteleyeceğiz. Üzerine kırmızı toz biber ve pul biber ilave edeceğiz. Daha sonra keşkeğimizin üzerine koyacağız.
Anneciğim bu biliyorsun keşkeğimiz salça kullanan da oluyor ama ben bugün şeyli kırmızı biberli bir de pul biberli istedim. Tamamen tercihe bağlı arkadaşlar.
Salça da yakabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
O da oluyor.
Salça da konuluyor anneciğim.
Anne peki ne diyecektim unuttum. Tuzunu atmıştık daha önceden. Tuzunu ilave etmeyeceğiz.
Evet.
Güzelce sotelensin, sizlere göstereyim. Arkadaşlar soğanımızı güzelce kavurduk. Ben nefes nefese kaldım. Okula gitmem gerekti. Ay. Şimdi pul biberimize kırmızı toz biberimizi ilave ediyoruz. Dedim işte biraz önce de söylemiştik. Dilerseniz salça da koyabilirsiniz. Biz bugün pul biberini fazla koyduk.
Güzelce oldu. Çok da güzel oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi servis kasemize aldığımız keşkeğimizin üzerine sosumuzu koyalım. Servis kasemize aldık arkadaşlar. Çok güzel oldu. Sizler de görüyorsunuz. Tadından yenmez. Demiştim zaten. Bizim yöremizde çok yapılıyor bu yemek. Evet, bu şekilde de üzerinin sosu oldu. Şahane oldu değil mi anne? Bugün yine güzel bir iş çıkardık.
Evet anneciğim.
İster keşkek deyin, ister çorba deyin. Çok güzel olan bir bizim yöremize ait mısır keşkeği yaptık. Kuru fasulyeli. Fasulyemizi önceden ıslattık, haşladık. Sizlere de fikir olsun. Öyle yaparsanız daha güzel olur. Mısır keşkeğimizi de yarım saat önceden ıslattık. Öyle beklettik. Hem pişme aşaması kolaylaşıyor hem de daha böyle helime oluyor. Biz helime deriz. Yani her türlü güzel oldu bu şekilde. Sizler de böyle yaparsanız sizlerinki de güzel olur. İnşallah dinleyecek olanlara, yapacak olanlara şimdiden kolaylar gelsin. Afiyet bal şeker olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.